AK Parti Eskişehir İl Kadın Kolları toplantısında kadınların sorunları ve talepleri ele alındı. Şehirle ilgili önemli konular konuşuldu. AK Parti Eskişehir İl Kadın Kolları Başkanı Feriha Ertorun bir konuşma yaptı. Ertorun yaptığı konuşmada ülkenin birlik ve beraberliğine vurgu yaptı. Ülkemizin huzuru, güvenliği ve milletimizin kardeşliği en büyük önceliğimizdir dedi. Terörün gölgesini tamamen kaldırmak için tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet anlayışıyla yolumuza kararlılıkla devam edeceğiz diyerek konuşmasını tamamladı.
AK Parti Eskişehir İl Kadın Kolları Başkanlığı tarafından düzenlenen İl Kadın Kolları Danışma Meclisi toplantısına yoğun katılım oldu. Toplantı salonunda partililer, milletvekilleri ve ilçe belediye başkanları bir araya geldi. Önceki dönem Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı ve Eskişehir Milletvekili Fatih Dönmez, Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu Başkanı, önceki dönem Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı, Eskişehir Milletvekili Profesör Doktor Ayşen Gürcan, AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Yerel Yönetimler Başkanı Tülay Kalav, AK Parti MKYK üyesi Mürsel Çavdar, AK Parti Eskişehir İl Başkanı Güran Albayrak, AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları MKYK üyeleri Aysel Demir ve Tülay Taştan, AK Parti Eskişehir İl Gençlik Kolları Başkanı Cihan Birsen, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi AK Parti Grup Başkan Vekili Ahmet Sivri, ilçe belediye başkanları ve partililer toplantıda hazır bulundu. Toplantının dikkat çekici bölümü kadınların yönelttiği soruların divan heyeti tarafından tek tek yanıtlanması oldu. Partililer vatandaşların gündelik hayatta karşılaştığı sorunları ve beklentileri dile getirdi. Özellikle TOKİ'den beklentiler, Gazze konusu, belediyelerin hizmetlerinde yaşanan aksaklıklar, terörsüz bir Türkiye vurgusu ve Eskişehir halkının Teknofest'e ev sahipliği isteği toplantının gündeminde öne çıktı. Parti çalışmaları ile ilgili detayların paylaşıldığı buluşmada katılımcılar hem yerel hem de genel meselelerde görüşlerini ifade etme fırsatı buldu. Toplantı dile getirilen sorunların kayda alınması ve çözüm önerilerinin değerlendirilmesiyle sona erdi. Programla ilgili kısa bir açıklama yapan AK Parti Eskişehir İl Kadın Kolları Başkanı Feriha Ertorun şu ifadeleri kullandı. AK Parti Eskişehir İl Kadın Kolları Danışma Meclisi toplantımızı başarıyla tamamladık. Birlik ve beraberlik içinde memleketimize ve milletimize hayırlı hizmetler sunmak adına önemli değerlendirmelerde bulunduk. Toplantımızda sadece teşkilat mensupları değil, aynı zamanda ülkenin yarınlarına yön veren, adaletin ve merhametin sesi olan kadınlar olarak bir araya gelmenin gururunu yaşadık. Gazze'de yaşanan insanlık dramını da gündemimize aldık. Masum çocukların ve ailelerin bombalar altında verdiği yaşam mücadelesi vicdanlarımızı derinden yaralıyor. Türkiye olarak her zaman mazlumun yanında, zalimin karşısında olmaya devam edeceğiz. Gazze için hem dua ediyor hem de uluslararası arenada adaletin tesisi için çaba göstermeyi sürdürüyoruz.
Ülkemizin huzuru, güvenliği ve milletimizin kardeşliği en büyük önceliğimizdir. Terörün gölgesini tamamen kaldırmak için tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet anlayışıyla yolumuza kararlılıkla devam edeceğiz. Siyasette kadının varlığının ne denli önemli olduğunu bir kez daha vurguladık. Kadınlarımız siyasetin, ahlakın, vicdanın ve üretkenliğin merkezinde yer alıyor. Cumhurbaşkanımızın liderliğiyle birlikte kadınlar daha adil, daha güçlü ve daha huzurlu bir Türkiye için çalışmayı sürdürecektir. Milletimizin birliği ve beraberliğiyle her türlü karanlık oyunu bozacak ve geleceğe umutla yürüyeceğiz.